Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni İsmail Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda King Yayınları veri konusu ÖSYM tarzında sorular test 2'deki soruları çözeceğiz. Soru 1. Tam sayılardan oluşan veri grubundan iki sayı silindiğinde veri grubunun mod ve medyan değerlerinin değişmediği görülüyor. Buna göre silinen iki sayının toplamı kaçtır? Veri grubumuzun modu 5, 3 tane tekrar etmiş. Medyan da tam ortadaki sayı olan 4. Medyanın değişmemesi için medyanın bir sağından bir de solundan bir sayı silmemiz gerekiyor. Sağındaki sayıların hepsi 5 olduğu için zaten bir tane 5 sileceğiz demektir. Bir de şu an modun da değişmemesi lazım. 2 tane 4, 2 tane 5 var. Modun yine 5 kalması için bir tane de 4 silelim. Böylelikle kalan 5 sayı içinde hem mod hem de medyan değişmemiş olacak. O halde silinen sayılarımız 5, 4 daha toplamı 9 gelecek. Soru 2. Tam sayılardan oluşan ve küçükten büyüğe doğru sıralanmış 4, 6, x, 10, y veri grubunun mod, medyan ve aritmetik ortalama değerleri birbirine eşit olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Medyanımız tam ortadaki sayı olan x. Mod, aritmetik ortalama, medyan eşitse bunlar da x'e eşit olacak. Modumuz x ise arkadaşlar x ya 6'dır ya da 10'dur. 6 ya da 10. Bir de aritmetik ortalamaya bakalım. Bu sayıları toplayıp 5'e bölelim. 20 artı x artı y bölü 5 eşittir x. İçler dışlar çarpımı yaparsam 20 artı x artı y 5x. X'i öbür tarafa atıyorum. 20 artı y 4x olur. Şimdi x yerine modumuz x'ti ya. 6 yazarsak 6 kere 4 24. 20 öbür tarafa atınca y 4 geliyor olmaz. Çünkü y 10'dan büyük olmalıydı. Küçükten büyüğe dizilmiş. O halde 6'yı alamam. Demek ki x yerine 10 değerini yazmam gerekiyormuş. X'i 10 olarak bulduk. Peki 10'u yazarsak burası ne olur? 40. 20'yi öbür tarafa attığımızda y kaç gelecek? 20 gelecek. Bu ikisinin toplamını istiyor. 10, 20 daha cevabımız 30 olur. Soru 3. Anne, baba ve çocuklardan oluşan bir ailedeki en küçük çocuğun yaşı 5, en büyük çocuğun yaşı 20'dir. Ailedeki en küçük çocuğun yaşı dikkate alınmadığında diğerlerinin yaşlarının aritmetik ortalaması 26. Yani bir kişi eksik oluyor en küçük çocuğu saymadığımız için. En büyük çocuğun yaşı dikkate alınmadığında yine bir kişiyi çıkarıyoruz. Kalan kişilerin yaşlarının aritmetik ortalaması 23 oluyor. Buna göre bu ailedeki çocuk sayısı kaçtır?
Ailedeki kişi sayısına n diyelim. O halde çocuk sayısı n-2 olur anne ile babayı çıkaracağımız için. Şimdi en büyük çocukla en küçük çocuk arasındaki fark 20 eksi 5, 15. Bu küçük çocukla büyük çocuk değiştiğinde ortalama ne kadar azalıyor arkadaşlar? 3 azalıyormuş. 26 eksi 3'e bölersem kişi sayısını verecek bize. N eksi 1. Neden n eksi 1? Çünkü ya en küçük çocuk ya da en büyük çocuk sayılmıyor değil mi her ikisinde de? Bir kişi eksik. Yani yaş 15 azalınca ortalama 3 azalıyormuş. O halde buradan kişi sayısı 5'tir diyorum. N eksi 1. Yani bir kişi azaldığında ortalama 5 oluyor bu kişi sayısı. N ne oluyor buradan? 6 oluyor. Yerine yazarsak anne ve babayı çıkardığımızda buradan çocuk sayısını 4 olarak bulmuş oluyoruz. Soru 4. 1'den 7'ye kadar olan rakamlardan seçilen bir veri grubunun veri sayısı, açıklık, mod ve aritmetik ortalama değerlerinin 5 olduğu biliniyor. Demek ki 5 tane değer seçeceğim bu 1'den 7'ye kadar olan rakamlardan. Buna göre bu veri grubundaki her bir verinin çarpımının değeri kaçtır? Açıklık 5 ise en küçük sayı 1, en büyük sayı 6 olabilir. Ya da en küçük sayı 2, en büyük sayı 7 olabilir. İki durum var. Modumuz 5 ise en az 2 tane 5 olmalı. Hemen 2 tane 5 yazıyorum arkadaşlar. Bir de aritmetik ortalamamız 5. 5 tane sayı var. 5 kere 5. Demek ki sayılarımızın toplamı 25 olacak. Sol tarafı toplarsam 17. 17'ye 8 eklersem 25 olur. Bizim rakamlarımız 1'den 7'ye kadar, 8 ekleyemem. O zaman bu durum olmayacak. Sağ tarafa bakıyorum. Rakamlarımızı toplayalım. 17, 19. O halde bir tane 6 eklersem 25 olacak. İşte bizim veri grubumuzun değerleri bunlarmış. 2, 5, 5, 6 ve 7. Bunları çarpalım. 10. Burası da 210. Çarparsam cevap 2100 gelecek. Soru 5. A, B ve C ardışık tek sayılar. O halde aralarındaki fark 2 olacak. A küçük B küçük C. Demek ki B A artı 2'ymiş. C de A artı 4'müş. Olmak üzere A, B, C, C veri grubunun mod ve medyan değerlerinin toplamı 21'dir. Buna göre bu veri grubunun aritmetik ortalaması kaçtır?
Değerlerimizi düzenleyelim. A, B'nin yerine A artı 2 ve C'nin yerine de A artı 4 yazalım. Bu durumda mod nedir? A artı 4. İki defa yazılmış, en çok tekrar eden. Peki medyan nedir? Ortadaki iki değerin aritmetik ortalaması. A artı 2 ile A artı 4'ü toplayıp 2'ye bölersem A artı 3 gelecek. Bu iki değerin toplamı 21'miş. 2A artı 7 eşit 21. 7'yi öbür tarafa atıyorum 14. Buradan A 7 gelir. Yerine yazarsak eğer veri grubumuzda 7, 9, 11 ve 11 olacak. Bu veri grubunun aritmetik ortalamasını istiyor. O halde bu 4 tane sayıyı toplayıp ne yapacağız? 4'e böleceğiz. Toplayalım. 11, 22, 31, 38. 4 tane sayı olduğu için 4'e bölüyorum. Aritmetik ortalamayı 9,5 buluyorum. Soru 6. Bir sınıftaki öğrencilerin matematik sınavından aldığı puanlardan oluşturulan bir veri grubunun aritmetik ortalaması 70'tir. Ortalama 70. Bu sınavda en yüksek puanı alan öğrenci 90, en az puanı alan öğrenci 60 almıştır. Buna göre bu veri grubundan bu iki öğrencinin puanı çıkarıldığında veri grubunun 1, 2, 3 öncüllerinden hangileri doğru olur diyor bakalım. Eğer 90 ve 60'ı çıkarırsam arkadaşlar bunların ortalaması ne oluyor? 90 artı 60 bölü 2 75. Yani bu veri grubundan 75 sayısını çıkarmış gibi düşünelim. Zaten ortalamamız 70. Ben ortalamadan büyük bir sayı çıkarırsam aritmetik ortalamam azalır. Büyük bir sayı çıkardığım için ortalama azalır. Medyanı değişmez. Doğru. Uç noktalardaki iki değeri çıkarırsam 60 ile 90'ı ortadaki değer yine aynıdır arkadaşlar. Medyan değişmiyor. Açıklığı azalır. Evet. Çünkü en küçük sayıyla en büyük sayı artık ne oldu? Aradaki fark küçüldü. Dolayısıyla açıklık azalır. 2 ve 3 doğrudur diyoruz. Soru 7. 25 kişilik bir okçu grubundaki her bir kişi puanlama sistemi aşağıda gösterilen hedef tahtasına bir atış yapmıştır. Hedef tahtasına isabet etmeyen atışlarda puan verilmemektedir. Bu gruptaki okçuların aldıkları puanlara göre sayıca dağılımı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bu gruptaki okçuların aldıkları puanların oluşturduğu veri grubunun modu kadar puan alan okçu sayısı 12. Modumuz bakın en çok tekrar eden 10. Bunun sayısı 12'ymiş.
Ve bu veri grubunun aritmetik ortalamasının 11 olduğu görülmüştür. Buna göre bu okçu grubunda hedef tahtasına isabet ettiremeyen okçu sayısı kaçtır? O halde puanların toplamını kişi sayısına bölelim. Aritmetik ortalamayı 11'e eşitleyelim. 12 kişi 10 puan almış. 12 kere 10 120 puan. Şuraya da x dersek 5 ve 20 puan alanlar eşit zaten. 5 kişi, x kişi 5 puan almış 5x. X kişi 20 puan almış 20x. Puanlarımızın toplamı bu oldu. Bölü kişi sayısı 12 x x eşittir aritmetik ortalama. Pay kısmı ne oluyor? 120 artı 25x. İçler dışlar yaparsam 11 kere 12 132, 11 kere 2x 22x. 22x'i karşıya atalım. 120'yi de karşıya 12. X eşittir buradan ne geldi? 4 geldi. O halde isabet ettiren kişi sayısı 12, 4, 4, 20'dir. Toplam 25 kişi vardı arkadaşlar. O halde 25'ten 20'yi çıkarırsam demek ki 5 kişi isabet ettirmemiş. Soru 8. Bir basketbol takımının özel bir turnuvaya katılabilmesi için 5 oyuncudan oluşması ve takımdaki oyuncuların boylarından oluşan veri grubunun medyanı ve aritmetik ortalamasının birbirine eşit olması gerekmektedir. Boyları 182, 184, 185 ve 189 cm olan 4 kişilik bir basketbol takımının bu turnuvaya katılabilmesi için takıma dışarıdan gelecek oyuncunun boyunun alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. 182, 184, 185 ve 189. Bir kişi geldiği zaman arkadaşlar ortadaki kişi eğer 184 olursa demek ki gelecek kişi 184'ten küçük eşit olmalı. Değil mi? O halde biz ne yapalım? Bu kişilerin sayısını toplayalım. A olsun gelecek kişi. Bu sayıları topladığım zaman bu 4 sayıyı topluyorum. 182, 184, 185, 189 ne geliyor? 740. O halde 740 artı A bölü kişi sayısı eşittir 184 olsun. 5 kere 184 920. 740'ı öbür tarafa atarsam buradan A ne gelecek? 180 gelecek. Bunu alıyorum. Gerçekten de 180'i koyarsak arkadaşlar, grubumuza eklersek medyanımız 184 gelecek. Aritmetik ortalamamız da 184 olacak. Eğer ortada 185 olursa Koyacağımız sayı A sayısı 185'ten büyük eşit olmalı. A büyük eşit 185 olsun. Bu durumda 740 artı A bölü 5 ortalama 185 olmalı. 5 kere 185 925. 740'ı öbür tarafa atarsam buradan da A 185 gelir. Bu iki değerin toplamını istiyor bizden. 180 artı 185 eşittir 365 cevabı gelecek. Soru 9. Bir turnuvaya katılan sporcu kafilesi ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Kafileye 80 kilogram ağırlığında bir sporcu daha katılırsa tüm sporcuların ağırlıklarının ortalaması 64 kilogram oluyor. Kafileden 90 kilogram ağırlığında bir sporcu ayrılırsa kalan sporcuların ağırlıklarının ortalaması 50 kilogram oluyor. Buna göre başlangıçta turnuvaya katılan sporcuların ağırlıklarının ortalaması kaç kilogramdır? Kilogram toplamı A olsun. A. Kişi sayısı da X olsun. Kişi sayısına da X diyelim. Şimdi ilk önce 80 kilogram ağırlığında bir kişi daha katılırsa A artı 80 olur toplamda. Kişi sayısı da X artı 1, ortalama 64 oluyormuş. İçler dışlar çarpımı yaparsak A artı 80 64x artı 64 gelecek. Eğer 90 kilogram ağırlığında bir kişi ayrılırsa A eksi 90 olur toplam ağırlık. Kişi sayısı da bir azaldığı eşittir. Ortalama 50 oluyormuş. Buradan da içler dışlar çarpımı yapalım. A eksi 90 50x eksi 50 olur. Şimdi ikinci denklemi eksiyle çarpıp toplarsam A'ları yok etmiş olurum. 170, 64x'ten 50x çıkarsa 14x, eksi eksi artıya dönüşüyor. 50, 64 daha 114. 114'ü öbür tarafa atıyorum. 56 eşittir 14x, x eşittir buradan 4 geliyor. 4'ü getirip bir tanesini de yerine yazalım. Mesela şurada yerine yazsak arkadaşlar. A ne gelecek? 50 kere 4. 200, 150, 90'ı öbür tarafa atsam 240 gelecek. Bizden ne istiyordu? Başlangıçta turnuvaya katılan sporcuların ağırlıklarının ortalaması. Yani 240'ı 4'e bölersek ortalamamız 60 gelecek. Biraz uğraştırıcı bir soruydu.
Ve son sorumuz bu testteki. Halı sahada üçerli iki grup halinde maç yapacak olan A ve B takımı oyuncularının forma numaraları aşağıda gösterilmiştir. Maç başladıktan bir süre sonra takımlar arasındaki dengesizlikten dolayı A takımından bir oyuncu ile B takımından bir oyuncu yer değiştirmiştir. Bu durumda A takımının oyuncularının forma numaralarının oluşturduğu veri grubunun medyanı 2 artarken B takımının oyuncularının forma numaralarının oluşturduğu veri grubunun açıklığı 2 azalmıştır. Buna göre takımlar arası yer değiştiren oyuncuların forma numaralarının toplamı kaçtır? A takımının medyanı şu an 3. 2 artması gerekiyorsa 5 olacak. Demek ki buraya büyük bir sayı gelmeli. 5 ortaya gelmeli. O halde gelen numara nedir? 6'dır arkadaşlar. 6 yukarıya gitmiş. Aşağıda 2 ile 4 kaldı. Şimdi orada da veri grubunun açıklığı 2 azalmıştır. Şu an kaçtı? En başta daha doğrusu kaçtı? 6'dan 2 çıksa 4. 2 azalması için 6 zaten gitmişti artık. 4'ten 2 çıkmalı. O halde 1'i almamalıyım. Çünkü 1'i buraya yazarsam 4'ten 1 çıksa 3 olur. Demek ki 3 numaralı forma buraya gelmeli. Böylelikle veri açıklığı ne olacak? 4'ten 2 çıksa 2 azalmış olacak. O halde 6 ve 3 numaralı oyuncular yer değiştirmiş. Dolayısıyla bunların forma numaraları toplamı ne olacak arkadaşlar? 6, 3 daha 9 gelecek. Böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar dilerim. Hoşça kalın.